Değerli sayfa takipçilerimiz ve müşterilerimiz, firmamızın yeni çıkartmış olduğu Süper Nano Genel Temizlik Ürünü ile özellikle hanımefendilerin çıkarmakta zorlandığı saç boyası lekesinin nasıl çıktığını uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Biz saç boyamızı hazırladık. Hatta birkaç yere sürdük. Şimdi videomuzda biraz da sizlerle beraber şu beyaz kısımlara sürelim. <clears throat> Bu kısım biraz kalsın. Ee, o arada da biz ürünümüzün tanıtımını yapalım. Ee, ürünümüz çok amaçlı genel temizlik ürünüdür. Özellikle çıkması zor olan lekelerde kan lekesi, mürekkep lekesi, oje lekesi, saç boyası lekesi, bunları da kullanabilirsiniz. Halılarınızda, oturma gruplarınızda, banyolarda, fayanslarda, yanmış tencere tavaların altlarında, aspiratör temizliğinde, çamaşır makinesine ek deterjana katkı olarak kullanabilirsiniz. Bulaşık makinelerinizin iç temizliğinde kullanabilirsiniz. Beyazlarda özellikle çıkması zor olan gömleklerin yaka ve kol kısımlarındaki kirlerde, perdelerde kullanabilirsiniz. Klima temizliğinde kullanım alanında tamamıyla sınır yok. Özellikle beyefendiler araçlarının motorlarında, jant aksamlarında, iç döşeme, tavan aksamlarında kullanabilir gönül rahatlığıyla. Ürünümüzü Antalya merkezde imal etmekteyiz. Merkez satış ofisimiz de Antalya Mark Antalya'nın karşısında. Türkiye'nin her yerine kapıda ödemeli gönderim sağlıyoruz. yüzde yüz iade garantilidir ürünümüz. Dileyen müşterilerimiz ürünümüzü gelip mağazamızdan istediği yerde deneyip o şekilde alabilir. Dilerseniz şimdi çok fazla da uzatmadan <clears throat> biraz önce saç boyasını sürdüğümüz yerde hemen ürünümüzü sıkalım. Kiri çıkartalım. Şuraya da sıkayım bakın. Biraz önce buraya da uygulamıştık. Biraz kurusun diye bekledik. Şimdi bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya zaten biraz önce uygulama yapmıştık. Biraz da e, kurumuş olan, daha ya videoya başlamadan önce sürdüğümüz yerde e, hemen uygulamasını yapalım. Ürünümüzü biraz daha sıkayım ben. Hemen silme işlemine geçelim. Büyük bir nokta. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu kalan yeri de ben hemen sileyim.
Evet, arkadaşınız çekerse gördüğünüz gibi halıda herhangi bir leke iz kalmadı. Ee, ürünümüzü evinizin, iş yerinizin, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. yüzde yüz iade garantilidir. Ee, şimdiden çok teşekkür ederiz efendim.